Başkan günaydın. Abi saat dokuza on var. Yeni uyandım ben. Dün Mercan abiyle e, sağ olsun geldi beni sahilden aldı. Sonra bir çorba içtik. Onun üstüne de buraya geldik. Burada bir sohbet muhabbet ettik. Gece o gitti, ben buradayım. Burası da Mercan abimizin evi. Yeni taşınacağı ev aslında. Ev tamamen boş. Evde hiçbir eşya, mobilya bir şey yok. Sağ olsun bizim için halı, kilim, yastık, battaniye, mattaniye falan ayarladı gece. Yandaki odada kaldım ben. Kahve içiyorum. Yenge hanım göndermiş kahveyi de. Çay ve kahve göndermiş sağ olsun. Bir de kettle göndermiş ufak. Kahve içiyorum. Kahve içeyim. Size eşyalarımı göstereyim ya. Bunlar elektronikler. Bunlar diğer elektronikler. İki tane de dün Mercan abi aldı kendine powerbank. Onunkiler şarj oldu da benim şu telefonda takılıydı dün gece. Onu da buraya taktım. Diğer e, adaptörler de burada. Şimdi size eşyalarımı göstereceğim. Abi çantalar, çantaların içindeki eşyalar, çadır, her yanı kum, pike, bunun içinde uyku tulumu var, şişme mat var. Bir sürü şey var. Cüzdanım falan da şu çadırın içinde umarım diye ümit ediyorum ya. Cüzdanı bulamadım dün akşam. Öyle başkan bir kahve içelim, kendimize gelelim de. Sonra eşyaları yıkayacağım. Burası Antalya Kumluca bak. Dün akşam burada oturduk biz Mercan abiyle. Ben de şu içerideki odada kaldım. O çok yüksek. Yavaş yavaş bakmalıyım aşağıya doğru. Ha, burası da dediğim gibi Antalya Kumluca merkez, şu taraf. Biz buradayız. Kamera yakalıyor mu bilmiyorum. Şu karşıda deniz var. Arka tarafı da tamamen portakal bahçesi.
Diğer balkonun manzarası da portakal bahçesi başkan. Bizim bisiklet de hemen şurada. Girişe kilitledik garaja. Göstereyim orayı da size. Eşyalar enkaza döndü yine ya. Bak abi böyle burası portakal bahçesi, seralar falan var. Bizim bisiklet de şurada. Ben çok bakamıyorum aşağıya. Umarım doğru gösterebilmişimdir. Ya çadırımda yırtık var. Dün fark ettim onu toparlamaya çalışırken ama. Bakalım bakalım. Umarım kurtarabiliriz. Aptallık yaptık dün, perişan olduk ya. Hayırlısı, Allah büyük. Abi saat on iki on geçiyor. Ee, enkazdan kurtarabildiğimiz malzemeler şu anda bunlar. Bunların hepsi çöp, sırılsıklam. Oksitlenme yapacak zaten. Daha da çıkartmaya devam ediyorum. Mercan abi geldi sabah sağ olsun, gelirken kahve poğaça falan getirmiş. Kaçmaya çalışıyor ben kamerayı açınca da. <laughs>
Manzara seyrediyorum.
Merhaba abi.
Merhaba.
Of, malzemelerin durumlar bunlar. Çadırlar, matlar. Of. Ya şu kitabı okuyamadan çöpe dönüştürdük arkadaş ya. Aşkın abinin verdiği kitap. Bu da sırılsıklam. Ve hala cüzdanım çıkmadı bunların içinden. Bakalım devam. Kurtarmaya çalışıyoruz eşyaları.
Abi çadırı falan bayağı bir yıkadım ama yani çadırın son eşkali bu. Şurada bir yerde yırttırdık ya, bak işte burayı. Ufaktan bir dikiş atacağız, yapacak bir şey yok. Allah'tan başka bir yerde bir problem görünmüyor. Umarım da yoktur. Ya kum çok önemli değil. Çadır kuruduktan sonra bir silkeledik mi bütün kumunu dökeriz ama tuzlu su problem. O tuzlu suyu akıtmaya çalışıyorum üstlerinden malzemelerin. Ya devam. Abi saat bire on var. Ee, son durumlarımız böyle. Elektroniklerin bir kısımları burada. Şu bizim hala bozuk olan GoPro on. Ara sıra bataryaya takıp <laughs> çalıştırmaya çalışıyorum ama çalışmıyor. Dün aldığımız powerbankler, eski powerbank'imiz. Çadırın içinde kalanlar, diğerlerini toplamıştım ben. Bunları toplayana kadar sel vurdu bizi. Şurada kahvemiz var. E, kahve kenarından az bir şey su almış. Yapacak bir şey yok. Oh, bitti mi? Bitmedi. Dışarıdaki durumumuz böyle. Matların ikisini de yıkadım. Ee, çadırın kendisini yıkadım. Ya dediğim gibi hala kum var üstünde bak. Duyuyor musunuz? Dökülüyor. Önemli olan kumunu akıtmak değil, tuzlu suyu akıtmaktı baştan. Tuzlu suyu da akıttık. Böyle burada kuruyor. Elektroniklerin çantası. Dış brandamız burada. Bitti mi? Hayır. Ee, şey dedi ki Mercan abim, çantalarını burada yıka. Burada e, duş başlığı var. Daha kolay yıkarsın dedi. Çantalarda çok bir şey yoktu zaten ama şöyle onlara da bir su tuttum. O tuzlu suyu akıttım. Ve bizim en sıkıntılı olan şeyimiz şu pike. Pikeyi de yıkadım ama birazcık daha böyle bir suyu aksın. Sonra götürüp bunu asacağız. Onun kurumasını bekleyeceğiz. Yani en sıkıntılı olan şu an o pike. Allah'tan e, uyku tulumunu, eşyaları falan ben e, çantaya basmışım. Onları ıslatmamışız. Ben uyku tulumu da ıslandı diye korkuyordum. E, Aşkın abinin bize verdiği bir tulum vardı biliyorsunuz. Onu çantanın içine basmışım ben. E, o da dışarıda diye çok korkuyordum ama onu da kurtardık.
Çantaların içini açmadım. Kayıp malzemem var mı bilmiyorum. Ee, oltalarım Mercan abinin arabada. Dün onları hiç indirmedik. Öyle başkan. Mercan abi şimdi e, diğer eve gitti. Biraz sonra gelecek. Olmadı bir tur atarız, gezeriz falan dedi. Bilmiyorum, bakalım ne yapacağız. Hele buradayım. Ve şöyle bir durum var. Dünkü havaya bak, bugünkü havaya bak başkan. Dün ortalık e, tufan yeriydi. Bugün hiçbir şey yok. Biz dün kendi aptallığımızdan e, bu hallere düştük. Sabah kalktığımda dünkü videoda da bahsetmiştim. AFAD'ın uyarısı vardı, meteorolojinin uyarısı vardı. Hadi onlar yetmedi, Mercan abi aradı sabah saat sekizde, dedi ki kardeşim hava fena patlayacak, ben gelip seni alayım diye. Ama e, biz her zamanki gibi aptallığımızdan ödün vermedik. Neden? Çünkü yağmur seviyormuşuz. Al, sevdik. Sevdik de ne oldu? Boşu boşuna çile çektik dün. Şimdi abi şunlar bir kurusun. Onları bir toparlayıp ıı, içerideki, dışarıdaki, yani kendi bıraktığımız bütün kalıntıları, kumları falan da temizleyip yüksek ihtimal yarın çıkarım buradan. Çünkü ıı, pikem kurumadı. Mercan abi de çok güzel bir yer ayarlayacağım sana. Ee, yer senin, elektriğin var, suyun var, her şeyin var. Bir uzatma kablosuyla çadırın dibine kadar da elektrik çekeriz dedi. Denize bir yüz metre falanmış. Bakalım, göreceğiz onu da. Bilmiyorum, belki bugün pikem kurursa çıkarım. Ee, ama emin de değilim. Evet, oturuyorum burada. Yaptığım bir şey yok. Bir kahve yapacağım, kahve içelim. Buralarda vakit öldürelim. Bugün e, yayına girecek videoyu düzenlemem lazım. Onunla uğraşayım birazcık. Gidiyormuş.
Ha. Diyorum işte.
O bile gum oldu abi, baksana perişan oldu ya. Zinciri perişan etti.
Oo.
Dişliler.
Bunu var ya çürütmemek lazım buna.
Evet, yağlanacak işte de.
Bir arabada su dökelim buna. Tuzlu suyunu alalım.
Ha. Eyvallah abi.
Saatimiz kaç? Abi saat iki on geçiyor. Mercan abiyle gezmeye gidiyoruz. Kontrol Mercan abi de. Nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Nereye gidiyoruz abi? Neresi olursa.
Ma Mavi Kent, Mavi Kent taraflarına gidiyoruz.
Mavi Kent.
Senin yeni mekanı.
Bunlar şey değil değil mi? Turunç değil bunlar. Normal portakal.
Bir port portakal. Senin yeni mekana gidiyoruz.
Ha.
Aynen.
Gidelim görelim bakalım, önceden bir keşif yapalım.
Tabii. Keşif önemli. Belki sevmezsin başkan.
Yok abi, şey gelirse, dalga gelirse üstüme.
yüz, yüz metre
<laughs> Bilirsin öyle şeyleri severim ben.
denizden seni var ya yüz metre
<laughs> Çile çekebileceğim yerler varsa. <laughs>
denizden yüz metre uzaklığa yerleştireceğim ben seni bu sefer.
Gidelim bakalım.
Gidelim.
Antalya Kumluca. Ben gerçi bir süre deniz görmek istemiyorum abi. Dün yaşadıklarımdan sonra. <laughs> Burası Mavi Kent.
Mavi Kent, Yalı Mahallesi.
Yalı Mahallesi. Aa.
on iki ay boyunca karavancılar gelir burada.
Hmm.
Karavanlarla kalırlar. İleride Aktaş, Karataş dediğimiz yer var orada. Mavi Kent'in deniz obaları.
Hmm.
Yaz için gelirler. Son zamanlarda artık kışın da kalıyorlar burada.
Anladım. <laughs> Bak saate baktım, saati unuttum. Abi saat üç buçuk. Biz neredeyiz? Mehmet abinin mekanındayız. Tam şu arka taraf, göstermeyeceğim orayı size. Yarına video çıksın.
Aynen.
<laughs> Küçüğü müydü, büyüğü müydü abi?
Küçük.
Küçüğü. Mehmet abi, Mercan abimizin kardeşi. Sağ olsun bizi burada misafir edecek birkaç gün. Geldik bir de sahile bakalım dedik ama sahil çok soğuk abi ya.
Soğuk.
Burası kesti bak hemen rüzgarı.
Bir, bir buçuk metre dalga var.
Evet. Adam boyu dalgalar var.
Birkaç gün demiyor, demeyelim de canın sıkılıncaya kadar kalacaksın burada.
<laughs> Sen bana kışı burada çıkarttıracağım belli de. <laughs> Planlarımız var abi.
Seviyorum başkan.
<laughs> Eyvallah, eyvallah abicim benim, baş tacısın. Öyle abi, buradayız, oturduk. Yenge hanım sağ olsun kahve yaptı bize, bir Türk kahvesi içtik ellerinden. Şimdi de kaçıyoruz değil mi ufaktan?
Kaçalım arabadaki ıslak malzemeleri buraya koyalım.
He, aynen.
Nasıl olsa geleceğiz ya.
Aynen. Malzemelerin yarısı daha bagajda duruyor, onları buraya bırakacağız. Abi Mehmet abinin oradan ayrıldık da e, Karataş bölgesindeyiz. Kumluca'ya bağlı değil mi burası da yine?
Kumluca, Kumluca Mavi Kent Mahallesi'ne bağlı.
Mavi Kent'e bağlı. Hemen şu karşıda Gelidonya. Biz orada da kalmıştık. Oradan da bu tarafa doğru gelmiştik. Şu üstteki yoldan geçmiştik. Ve burada bir geldik, gördük, gidiyoruz. Ne var ne yok diye.
Az önce şu aşağıdaydık. Burası da Karataş'ın üstten görünümü. Buraya da neden Karataş deniyormuş? Şu denizin içindeki kayalar var ya, o taşların rengi siyah olduğu için. Bu tarafın gerisinde dedim değil mi?
Tabii.
Şeye doğru. Orada da beyaz taşlar var. Oraya da ak taş deniyor.
Evet. Aktaş. Manzara bak.
Ortam efsane abi ya. Çok güzel ya. Abi saat yediyi beş geçiyor. Biz Mercan abiyle geldik e, eve de. Üstünde bir halsizlik, yorgunluk, uyku hali vardı ben. Yarım saat falan içim geçmiş. Mercan abi de bize yemek hazırlıyor şöyle. Ah. Biz benim bıçakları, oltaları falan bir kısım malzemeler arabadaydı. Direkt yarın gidip çadır kuracağımız yerin içine bıraktık. Bıçak yok. Bıçak olmayınca da ıı, ıı, üşüdüm. Soğanla domatesle şöyle bir söğüş kesemedik. Mercan abi şimdi tekrar markete gitti bıçak almak için. Ben de güzel uyumuşum, uyanmışım ya. Güzel uyumuşum yani hakikaten. O marketten bıçak alıp gelene kadar biz de şöyle ufak ufak yemeği hazırlıyoruz. Abi saat yedi buçuk. Bizim menümüz hazır. Abim ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun başkan.
Ve başkan müsaadenizle bize afiyet olsun.
Oh. Başkan biz Mercan abiyle yemeği yedik. Çayı kahve içtik. Mercan abi bir on beş yirmi dakika oldu sanırım. Ee, evine geçti. Ben de yatacağım büyük ihtimal. Ya az önce bir fırtına çıktı yine burada. Dışarıda çadıra falan bakalım derken arkadaki pike aklıma geldi. Gittim pikeye baktım. Pike yerinde yok. Kurusun diye astığımız. Aşağıya indim. Bahçenin sağına soluna falan baktım ama maalesef pikemiz gitti. İnşallah alt kattaki balkonlardan birisine düşmüştür diye ümit ediyorum ama öyle bir şey de görünmüyor. Ee, fena bir fırt şey çıktı, rüzgar çıktı burada. Yüksek ihtimal hani şişirdi aldı götürdü. Mercan abi sağ olsun, canını sıkma, bende pike var, ben sana e, veririm onu dedi ama ulan o kadar ıslak da yağmurda kumların arasında taşıdık getirdik yıkadık, öyle uçtu. Ona çok karnım yandı. Sabah tekrar inip bakacağım aşağıya ama zor. Öyle abi, kahve içiyordum ben de. Ee, dedim kapanış alayım. Yorgun hissediyorum kendimi. Ee, en son çadırda yediğimiz yağmurun, e, rüzgarın şeyini atamadık herhalde vücudumuzdan. Ah, başkan burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.